Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte sonu sürprizli biten bir origami yapacağız. Bu origamimize geçmeden önce bir A dört kağıdı önümüze alıp renkli bir şekilde boyamanızı tavsiye ederim. Ben şu şekilde boyalarımı yanıma aldım. Bunu renkli bir şekilde boyayacağım. İsterseniz sulu boya ile yapıp daha sonra kurumasını bekleyip o şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz pastel boyayla da yapabilirsiniz. Nasıl boyayacağınız size kalmış. İstediğiniz gibi renkli renkli boyayabilirsiniz. Genellikle origami yapan kişiler nasıl yaptığını anlatırken işte şuradan katlıyoruz, buradan katlıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz şeklinde anlatırlar. Ben yapacağım origamiyi anlatırken bir hikaye üzerinden anlatacağım. Bunu hikayeleştirerek anlatacağım. Bu yöntemi bana üniversitedeki hocam Şükran Cap, drama eğitmenimiz anlatmıştı. Ee, mesela bir kağıttan gemi mi yapıyorsunuz? Kağıttan gemi yaparken o kağıdın katlandığı her aşamayı hikayenin bir parçasına dönüştürüyordu. İşte e, mesela o kağıttan gemi kayıkçının bir kayıkçının hikayesi oluyordu. O kayıkçının hikayesinde o katladığı her bir aşama bir şeyi ifade ediyordu. Hikayenin bir bölümünü oluşturuyordu. Mesela o ilk başta katladığında bir yelpazeye dönüşüyordu. Daha sonra bir kez daha katladığında bir şapkaya dönüşüyordu. Bir kez daha katladığında gemiye dönüşüyordu. Tekrar katladığında o bir can simidine dönüşüyordu. Biz de aynı bu şekilde her katladığımızda onu bir şeye benzeterek katlamaya çalışacağız. Bu şekilde yaptığımız origaminin hikayesini de oluşturmuş olacağız. İstediğiniz renklerle istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. İsterseniz böyle yuvarlak yuvarlak daireler yapabilirsiniz. Dairelerin içlerini boyayıp o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da hazır boyalı olan böyle kağıtlar var. Dümdüz tek renk, kıpkırmızı olan kağıtlar, yeşil, mavi, o şekilde renkli olan A dörtler var. Renkli A dört kağıdı kullanabilirsiniz. Ya da renkli A dördünüz yoksa normal bir A dördü de tek bir renk oluşturabilirsiniz. Mesela yeşil rengini mi seviyorsunuz? Bunun hepsini böyle yemyeşil yapabilirsiniz. O şekilde de güzel bir görüntü olmuş olur. Bunu neden boyuyoruz? Çünkü en sonunda yapacağımız şeyin birazcık daha renkli görünmesini istiyoruz. İstersen, öğretmenim ben çok boyamak istemiyorum, ben beyaz olsun istiyorum, bembeyaz yapacağım diyorsan sadece beyaz A dörtten de yapabilirsin. Ama bunu renkli yaparsan daha tatlış görünür. Daha tatlış görünürse karakterin hem karakterin hoşuna gitmiş olur hem de senin çok hoşuna gitmiş olur. Bakın bu şekilde rastgele hızlı hızlı boyuyorum.
Evet, benim boyamam bitti. Bu şekilde bir A dördüm var, renkli renkli. Şimdi bu A dördümü üçgen olacak şekilde katlıyorum. Bundan bir kare elde etmeye çalışıyorum. Katlarken şöyle göstereyim. Şu kağıdımızın şu kenarı tam bu kenarın üstüne gelecek şekilde katlıyorum. Şurada sivri bir uç olacak. Eğer diyelim ki uç tam sivri olmadı, açıp tekrar katla. Burada böyle sivri bir uç oluşturana kadar. Yani şöyle düzgün, şuradaki kağıdın kenarıyla buradaki kağıdın kenarı tam üst üste gelecek şekilde aynı hizada bir üçgen oluşturuyorum. Daha sonra kağıdımın bu tarafını bir makas yardımıyla keseceğiz. Bu dikdörtgeni buradan çıkaracağız. İsterseniz bunu şu şekilde de yapabiliriz. Şöyle tam şuradaki üçgenimiz var ya, bu üçgenin kenarıyla aynı hizada olacak şekilde katlıyorum. Katlarken acele etmeyin. Bakın aynı hizada mı? Aynı hizada olduğunu gördükten sonra böyle bastırın. Acele etmemize gerek yok hizalama yaparken. Aynı hizada olduğunu fark ettikten sonra bastırıyoruz. Şimdi burayı şöyle tırnağımla bastıracağım iyice. Burayı böyle iyice bastırmamın sebebi makas yerini şimdi bunu kat izinden faydalanarak keseceğim için iyice bastırıyorum. Sonra açıyorum kağıdımı. Tam şuradan parmağımla bir yandan buradan tutup bir yandan da buradan böyle çeke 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 burayı çıkartacağım. Bakın tam şuraya parmağımı koyuyorum. Bu çizginin hemen bu diğer tarafına, yanına. Şöyle önce şuradan bir parça yırtayım. Evet, parmağımı buradan ayırmadan bu şekilde kestim. Evet, şöyle minik minik hafif içeriye girebilir ya da hafif dışarıda kalabilir, sorun değil. Bu şekilde bir kare elde etmiş olduk. Şimdi hikayemize geçebiliriz. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde aklı sivri, kafası kel bir oğlancık yaşarmış. Bu oğlana Keloğlan derlermiş. Keloğlan tembellik yapmayı çok sever, yatıp dinlenmeye bayılırmış. Rengarenk battaniyesini çimenlerin üstüne açar, orada uzanır, mışıl mışıl uyurmuş. Uyanır, tekrar battaniyesinin üzerinde hayallere dalarmış. Çok sıcak olursa yelpazesini çıkartır, sallarmış. Eğer bir yelpaze yeterli gelmezse cebinden diğer yelpazesini de çıkarır, sallarmış. Daha sonra yelpazelerini düzgünce cebine tekrar koyarmış. Yanlarından bastırarak yelpazelerini cebine koyarmış. Keloğlan battaniyesinin önce sağ tarafını katlar, sonra sol tarafını üçgen şeklinde katlar. Daha sonra battaniyesinin arka tarafını da önce sağ tarafını üçgen şeklinde, sonra sol tarafını üçgen şeklinde katlarmış. Bir gün Keloğlan bu şekilde battaniyesini katlayıp üzerine oturmuş, sağa sola bakınırken bir ses duymuş. Vik vik, vik vik, vik vik, vik vik. O ses de ne diye etrafa bakınmış. Önce sağ tarafa bakmış, kimse yok. Sonra sol tarafa bakmış, kimse yok. Arkasını dönmüş. Önce sağ tarafa bakmış, kimse yok. Sonra sol tarafa bakmış, yine kimse yok. Allah Allah, nereden geliyor bu ses diye düşünmüş. Oturup yine sağına soluna bakınırken yine bir ses duymuş. Vik vik, vik vik, vik vik, vik vik. Arkasını bir dönmüş, oradan bir tane kulak ona bakıyor. Keloğlan'ın döndüğünü fark ettiğinde hemen içeriye saklanmış. Keloğlan demiş ki, benden korkmana gerek yok. Seninle arkadaş olabiliriz. Biliyor musun, hem çok yalnızım demiş. Bunu duyan Vik Vik diğer kulağını da çıkarmış ama yine de çok korkmuş. Hemen içeriye saklanmış. Keloğlan onun aslında zararsız birisi olduğunu ama birazcık korktuğunu anlamış. Merak etme demiş, benden sana zarar gelmez. Bak ellerimi cebime koyuyorum demiş. Önce sağ cebini açmış. Sağ elini cebine koymuş. Sonra sol cebini açmış. Sol elini de cebine koymuş. Bunu gören Vik Vik birazcık rahatlamış. Ona güvenebileceğini anlamış. Önce sağ gözünü bir göstermiş. Sonra sol gözünü göstermiş. Daha sonra burnu çıkmış ortaya. Sonra da ağzı derken Vik Vik onun karşısına çıkmış. Vik Vik ilk başlarda yine de çekiniyormuş. Birazcık yabancılarla iletişim kurma konusunda güçlük çekiyormuş. Ama daha sonra Keloğlan'ı tanıdıkça, ondan bir zarar gelmediğini anladıkça gitgide açılmış ve kendini göstermiş. Evet, bakın Vik Vik karşınızda. Bu Vik Vik'i birazcık daha bir şeyler katabilirsiniz. İsterseniz birazcık dişlek yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde dişleri olabilir.
Evet, bakın Vik Vik'in dişlerini de yaptım. İsterseniz buna bu şekilde bir bıyık da yapabilirsiniz. Şöyle bıyıkları da var. İsterseniz bunu farklı farklı şekilde boyayabilirsiniz. İsterseniz burasına böyle bir şey yapıp buraya böyle yapıştırabilirsiniz bir şey. Evet, bu şekilde Vik Vik'imiz kendini gösterdi. Daha sonra bir yere giderken bunu böyle yanlardan tekrar bastırıp, böyle bastırıp, böyle bu şekilde istediğiniz yere götürebilirsiniz. Cebinize koyabilirsiniz, çantanıza koyabilirsiniz. Sonra çıkarmak istediğinizde yine tekrar üfleyip çıkartabilirsiniz. Evet, yabancı kişilerle karşılaştığımızda ya da farklı bir ortama girdiğimizde bazen birazcık yabancılık çekeriz, birazcık çekiniriz, birazcık utanırız, sıkılırız. Ama daha sonra onları tanıdıkça, o kişilerden bize bir zarar gelmeyeceğini farkına vardıkça gitgide gitgide vik vik gibi üfleyemedim. Açılırız. <laughs> Evet, bu şekilde. Bunu birazcık detaylı bir şekilde göstereyim. İlk başta nasıl zaten kare yaptığımızı göstermiştim. Nasıl kare yaptığımızı anlatmıştım. Orayı anlatmayacağım. Direkt kareden başlayacağım. İlk başta bu tarafa doğru bir katladık. Sonra bunu açtık. Sonra diğer tarafa doğru üçgen şeklinde katladık. Sonra bunu da açtık. Sonra şu yanlardan şöyle içeriye doğru şöyle yaptık ve katladık. Şimdi bu aşamayı yapmakta zorlananlar için şöyle de yapabilirsiniz. Bakın bunu şöyle de gösterebilirim. Şu yanlardaki böyle çatı gibi olan yerler var ya. Bu iki çatıyı şöyle alıyoruz. Bu iki çatıyı şöyle alıyoruz. Bu iki çatıyı böyle burada birleştiriyoruz. Sonra buradaki çatıları da alıyoruz. Buradaki çatıları da böyle birleştiriyoruz. Bakın olmuş oldu. Yani şöyle içeriye doğru bastırmakta zorlanıyorsanız bu şekilde şu çatıların kenarlarını da böyle birleştirebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra şöyle şu kenarı kaldırıp burayı böyle katlıyoruz. Sonra bu kenarı bir tanesini alıp şöyle katlıyoruz. Bakın kenarın ikisini birden almadım. Burada diğer kenarlar hala duruyor. Sonra bunun arkasını çeviriyoruz. Bir bu tarafa doğru katlıyoruz. Bir de bu tarafa doğru katlıyoruz. Böyle. Sonra bir şurada, bir de şurada, bir de şuralarda böyle uçlar var. Bu uçlardan önce bu taraftakini alıp şuradaki ortadaki çizgiye kadar tam ortasından şöyle üçgen şeklinde katlıyoruz. Sonra burayı tam böyle üçgen şeklinde katlıyoruz. Sonra arkasında da aynı şekilde Bir burayı, bir de burayı tam ortaya kadar katlıyoruz. Daha sonra bakın şurada şöyle tam üfleyeceğimiz bir alan var. Buradan üfleyeceğiz. Diğer tarafı, o üfleyeceğimiz tarafın diğer tarafını da şöyle şu şekilde bir buraya, bir buraya doğru katlıyoruz. Şurada cepler var. Bu ceplerin içine bunun tamamını sıkıştırıyoruz. Bunun da yine şuradaki cebin içine tamamını sıkıştıracağım. Tamamını sıkıştırdım. Arka tarafını çevirdim. Buradakiler kulak olacak. O yüzden tamamını değil, birazını o cebin içine koyacağım. Birazı cebin içinde kalacak. Birazı da dışında kulak olarak kalacak. Bunu yaptıktan sonra bastırmamız gerekiyor. Ki kulaklar üflediğimizde direkt fırtlamasınlar. Düzgün bir şekilde çıksınlar. Evet, bu şekilde yaptık. Sonra buralara göz, burun, ağız yapabilirsiniz. Bakın burası ön kısmı, burası da o üfleyeceğimiz arka kısım. Bu arka kısımdan bu şekilde üflediğimizde karakterimiz çıkmış olacak. Buraya tabii göz, burun, ağız vesaire çizmemiz gerekiyor. Yanlardan bastırınca yine içine girmiş oluyor. Evet, bu şekilde. Ve bu şekilde tatlış karakterler yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.